İhracat Eksper'den herkese merhaba. Söyleşi serimizin bu bölümünde kara yolu taşımacılığını konuşacağız. Ve bugünkü konuğumuz da Deneks Uluslararası Taşımacılık firmasından Hakan Karabağ. Hakan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ümit'ciğim, merhabalar.
Nasıl keyifler?
Çok şükür diyoruz bugünkü şartlarda yaşadığımız çok eksepsiyonel zaman dilimi içerisinde e, ihracatın da çok hızlı seyretmesinden dolayı bayağı bir yoğunluğumuz var ama önemli olan her şeyin başı sağlık tabii ki. Öncelikle davet ettiğin için de ayrıca çok çok teşekkür ederim. Umarım keyifli, güzel bir söyleşimiz olur.
Ondan eminim. Yani kesinlikle öyle olacaktır. Çünkü senin de hem sektörde hem de farklı sektörlerde ciddi bir bilgi birikimi ve tecrüben var. Kısaca kendini tanıtır mısın? Ve Deneks'te neler yapıyorsunuz? Kaç yıldır bu firmadasın? Hizmetleriniz hakkında bilgi verir misin?
Şöyle özetleyeyim Ümit'ciğim. Şöyle yaklaşık bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk turizmle başladım iş hayatına. Ee, Almanca ve İngilizce bilmem sebebiyle uluslararası pazarlamanın otuz beş yıldır içindeyim. Ee, zaman zaman kendi işimi yapmakla beraber bir U P S'te bir beş yıllık uluslararası bir tecrübem var yönetici olarak. Artı iki yılda Alman firması T U I Dünya Devi turizm firmasında bir yöneticilik tecrübem var. Dolayısıyla emekliliğimizin geldiği şu dönemlerde de e, tekrar lojistik sektörüne geri döndük. Yaklaşık altı ay, altı yıl oldu. Bunun da iki yılını, son iki hatta iki buçuk yılını Deneks'le beraber geçiriyoruz.
Şimdi Deneks Uluslararası Taşımacılık, hani adından evet anlıyoruz. Ee, biraz daha bilgi verir misin firma hakkında?
Tabii ki seve seve.
Ne yapıyor?
Şimdi Deneks uluslararası firması e, benim gibi pazarlama kökenli e, Soner Üstünsoy kardeşimizin, çünkü kendisi gerçekten kişilik olarak da bir abi kardeş ilişkisi içerisindeyiz.
Hangi sektörlerde hizmet veriyor? Yoğunlaştığı bir sektör varsa.
Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sektörün içerisinde yirmi yıldır bulunmasına rağmen son on üç on dört yıl önce kendi isteği ve imkanlarıyla bu şirketi kurmuş. En başta tedarik araçlarla bu işlemleri yaparak e, özellikle Denizli odaklı Denizli firmalarına hizmet vermiş. Daha sonraki ilerleyen yıllarda kendini geliştirerek, kendi öz varlıklarına da sahip olarak bugünkü konumlara özellikle son üç dört yıldır çok ciddi bir ivme kazandırarak hani beş altı tedarik araçtan yaklaşık yüz otuz beş öz varlık araca sahip olan, yaklaşık yüz personelin üstünde üç bin metrekare kapalı alanda depolama hizmeti ve e, sevk hizmeti veren ve şu anda söylemekte de pek sakınca görmüyorum, Almanya Deneks G m b H'ı kurmak aşamasındayız. Bunu da başarırsak herhalde gururla Türkiye'deki işletmelere hizmet vereceğimiz inancını taşıyorum.
Karayolu taşımacılığı nedir? Nasıl yapılır?
O zaman ana başlıkta şöyle özetleyebiliriz Ümit'ciğim.
Yani ne yapıyorsunuz?
Ee, karayolu taşımacılığı dediğimiz bildiğimiz e, kara araçlarıyla, yani tırlarla, özellikle Türkiye lokasyonunda düşünecek olursak gerek karayolunda ülkeler arasında geçiş sağlayarak, gerekse yardımcı enstrüman dediğimiz RoRo gemileri kullanarak bir şekilde üreticiden aldığımız ürünü sağlıklı bir şekilde en kısa sürede en efektif biçimde müşteriye ulaştırmak.
RoRo nedir? Yani bilmeyen izleyenlerimiz olabilir. Onun bir açılımını ve ne olduğunu söyleyelim.
Tabii ki, tabii ki. RoRo dediğimiz tamamen araç taşımacılığına yönelik gemi. Ee, Türkiye'de de özellikle İstanbul ve İzmir ve e, Mersin limanından, e, Avrupa'da özellikle Trieste, İtalya'ya, bir de Fransa'nın Toulon limanına rutin her gün, farklı farklı bu detaylara girmemize çok da elzem değil, E, kara araçları yani tırlarımızı taşıyoruz.
Hı hı.
Bunu
Açılımı roll on, roll off diye geçiyor. Yani dediğin gibi tırlar direkt aracın o feribotun üzerine geliyor.
birbirini tamamlıyor.
Hı hı.
Dediğin doğru.
Yani karayolu taşımacılığının avantajı nedir? Deniz yoluna göre niye karayolunu tercih etmeliyiz?
Güzel bir soru. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim bu konuyla ilgili. Karayolu dediğiniz zaman özellikle yaptığınız ticaretin ülkesi ve işlemine göre hız, güvenilirlik, ürünün sağlıklı bir şekilde takibasyonunu günümüz teknoloji koşullarında G P S üzerinden çok rahat, konforlu bir şekilde hizmet kalitesinin ön planda tutulduğu, müşterinin de memnuniyetine dikkat edilerek yapılan taşıma biçimi esasında karayolu bu yüzden daha çok tercih ediliyor ve talep görüyor.
Ya karayolunda anlık olarak görmemiz büyük bir avantaj. Çünkü birçok firma, e, buradan yurt dışına mal gönderen firmalar anlık olarak belki malın nerede olduğunu görmek istiyor. Bu deniz yolunda çok mümkün değil. Yani deniz yolunda size şöyle bilgi verebiliyorlar. İşte gemi İzmir'den pazartesi günü kalktı. İşte cuma günü İtalya'ya varması bekleniyor.
Orada şöyle bir şey ilave etmek istiyorum. Tabii ki o cut-off'lar, yani alış ve teslimat süresi arasındaki tarihsellendirme, çünkü üretici için bu çok çok önemli. Niye?
Evet.
Çünkü üretimde de zamanında bulunduğum için üretim dediğiniz olay gerçekten sıkıntılı ve meşakkatli bir işlem. Bazen saatlerle, bazen dakikalarla yarışıyorsunuz. Aynı şey bizim için de geçerli. Müşterinin e, Üretimde kaybettiği zamanı bazen taşıyıcı ya da nakliyeci olarak sizin telafi etmeniz isteniyor.
Çok doğru.
Bu yüzden de bir yerde Roro'yu tercih etme sebebimiz bundan kaynaklanıyor.
Karayolu nakliyesinde kamyonu komple kiralayabiliriz. Kendi ürünümüzü göndermek adına.
Evet.
Fakat bazen siparişlerimiz full kamyon olmuyor. Parsiyel yükleme yapmamız da gerekebiliyor. Parsiyel yükleme alacağımız zaman size fiyat teklifi, sizden fiyat teklifi istemek için hangi detayları vermemiz gerekiyor? Bizim neye dikkat etmemiz gerekiyor firma olarak?
Özellikle ürünün volümetrik dediğimiz kapladığı alan, yani paleti, paletin üzerine koyduğunuz ürünün ambalajı, yüksekliği, yani kapladığı alan.
Yüksekliği. Hı hı.
Bununla birlikte kapladığı alandaki kendi ağırlığı. Zira arabanın belli e, aracın tekerleri ve dingilleri ne eşit olarak bu ağırlığın dağıtılması gerekiyor. İşin sağlıklı yürümesi için. Bunun ötesinde tabii ki bir de bu ağırlığı doğru tanzim ederseniz aracın seyir esnasında herhangi bir yol koşullarında ya da hava koşullarında daha sağlıklı kullanıcının ya da sürücünün emniyetini sağlıyorsunuz.
Daha güvenli hem ürünler hem de sürücü için de bu çok çok önemli.
Güvenilir oluyor. Kesinlikle. Yani bir yerde tabii bir hem işin e, güvenilirliği açısından, yani sağlamlığı açısından, hem de e, araca uyguladığınız yükle beraber birçok e, buna etki eden enstrümanlar var.
Ürünlerin de kırılmadan sağlam bir şekilde gitmesi için.
Aracın daha fazla yakıt yakması, maliyetin yükselmesi, bunun üreticiye kadar gelen bir boyutu var. Tabii bunu hesaplarken özellikle ürününü gönderecek olan işletmelerin ölçüleri ve malın ağırlığını çok doğru bir şekilde hesaplayıp iletmeleri lazım ki e, bizler de taşıyıcılar olarak bu aldığımız bilgilerin doğruluğuna inanarak doğruluğu doğrultusunda en efektif, en uygun fiyatı oluşturalım.
Yani do- size doğru bilgi gelmeli ki yükleyici firma tarafından size doğru teklifi verebilirsiniz o firmaya. Yani bu bazen mesela paletli ürünse çok daha kolay.
Kesinlikle.
Hani paletin ebatları ve yüksekliği ve ağırlığı belli. Ama her zaman ürünler palette olmayabiliyor. Bir metreküp ölçüler, ağırlıkları ve ürünle cins, hani ne ürün cinsini mutlaka net bir şekilde belirtmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ki doğru teklif gelsin bize.
Kesinlikle.
Biz de işte teklifimizi verecekken yurt dışındaki firmaya ona göre teklifimizi verelim. Doğru hesaplayalım. Peki karayolu taşımacılığıyla bozulabilir herhangi bir ürün taşımak mümkün mü?
Tabii ki. Ee, özellikle özel donanımı olan frigo tabir ettiğimiz, içinde soğutucu makineleri bulunan, dolap mantığıyla çalışan araçlar var. Bunlarla özel gıda ürünleri ya da tıbbi ürünleri taşıyabiliyorsunuz. Onun özel koşulları var.
Hı hı.
Bu özel donanımlı araçlarla özel koşulları gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu taşımalarda mümkün fazlasıyla.
Onlara tabii müşteri sizden teklif alırken işte şu kadar derecede olmasını istiyorum, gideceği yer bu kadar şeklinde detayları gene belirtmesi lazım.
Tabii ki aynen öyle.
Ki siz de doğru teklifi vereceksiniz.
Ürünün grubu önemli, saklama koşulları önemli.
Varış ülkesinde gümrükleme süreci hakkında destek olma imkanınız var mı? Çünkü şunu görüyorum. Türkiye'deki bazı firmaların müşterileri işte D D P teslim şeklinde teklif istiyorlar. Yani bu da yurt dışındaki gümrükleme sürecinin de yapılmasını gerektiriyor. Bu konuda destek olabiliyor musunuz?
Onu şöyle özetleyeyim. Uzun yıllar sektörün içinde olmamız, yurt dışındaki partnerlerimiz ve buna bağlı olarak oradaki firmalarla diyaloglarımız sayesinde kesinlikle ve kesinlikle yardımcı olabiliyoruz. Örneğin Türkiye'de nasıl bir işletmenin gümrükçüsü, nakliyecisi hepsi ayrı değerlendirilebiliyorsa bu işi kurumsal ya da uzun soluklu yapan işletmelerde aynı şekilde yurt dışındaki işletmecinin kendi gümrükçüsü olduğu gibi olmayıp sizden bunu talep edebiliyor.
Destek isteyebiliyorsunuz.
Sizden talep ettiği zaman bizim işimiz nakliyenin ötesinde size de bu avantajı kullanma imkanı sağlamaksa yurt dışında partnerlerle bu işi yapan yabancı menşeli firmalarla bunun organizasyonunu sağlıyoruz ve dolayısıyla siz de müşterinizin talebini yerine getirmiş oluyorsunuz. Böyle imkan mevcut tabii ki.
Bunda ama hangi gümrükten, hangi ülkeden gümrüklemenin yapılacağını size baştan bildirmemiz gerekiyor.
Tabii ki gene bilgilendirmeye geliriz olayda.
Çünkü bazen <laughs> evet, hep aynı yere geliyor zaten.
<laughs>
Demek ki doğru yolda gidiyoruz. Ee, bunda çünkü şunu görüyorum. İşte bazen firmanın e, sabit olduğu, yerleşik olduğu ülke farklı oluyor ama firma gümrüklemeyi başka bir yere yaptırmak istiyor. Örnek olarak firmanın e, merkezi Almanya'da, ürünler Almanya'ya gidecek. Fakat firma diyor ki ben gümrüklemeyi işte Fransa sınırında, Fransa gümrüğünde yaptırmak istiyorum diyor.
O olayın es, esprisi şu, doğru. Zaman zaman karşılaştığımız konu fiskal gümrükleme dediğimiz e, üçüncü ülke gümrüklemesi oluyor. Bunun da avantajı müşterinin talebinde e, tamamen vergilendirmeyi daha e, geç bir tarihte yaptığı için ona bir ekstra süre kazanıyor. Yani parayı kullanma süresini. E tabi bu küçük e, rakamlarda çok büyük olmasa da e, sürekli yapıyorsa, bir büyük rakamlar dönüyorsa e, işletmeye, ithalatçı firmaya çok ciddi avantajlar sağlayabiliyor.
Sürekli yapıyorsa eğer firma. Sebebi buymuş demek ki bu.
Sebebi bu.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Peki yüklemeyi yaptık, size anlaştık veya herhangi bir nakliye firması anlaştık. Mallarımızı açıkça size söyledik. Dedik ki mermer yükleyeceğiz. Ebatları bu, ağırlığı bu. İşte ince uzun bir şeyse onun ebatlarını tek tek söyledik. Kapladığı hacmi hesapladık. Anlaştık. Siz fabrikamıza aracınızı gönderdiniz. Yüklemeyi yaptık. Daha sonra size nakliye firmasına sürecin devam etmesi için sağlıklı bir şekilde hangi detayları iletmemiz gerekiyor?
Valla en can alıcı soruyu sordun. Her zaman yaşadığımız, özellikle de işletmelerden özellikle rica ettiğimiz bir konu bu. Yükleme notası. Yani yükleme notası dediğimiz zaman nasıl bir taşıma konşimentosu, gümrük evrakları ve diğer evrakları önemliyse bir nakliyeci ya da taşımacı firma için yükleme notası çok önemli. Zira orada sizin nereden, ne şekilde, neyi, nerede ve nasıl ileteceğiniz veya taşıyacağınızın detayları gizli. Biz bu bilgiler doğru bir şekilde bize iletildiği zaman buradan çıkan ürün, buradaki çıkan gümrük ve artı gideceğimiz ülkede ürünün nerede gümrük açılacağı, kimin tarafından gümrük açılacağı, artı bir depoya mı ya da müşterinin kendi adresine mi gideceği ya da üçüncü bir müşterisine mi sevk edileceği bilgileri sağlıklı olursa sürecin giriş, gelişme ve sonuç kısmındaki evre çok daha sağlıklı bir şekilde ilerliyor.
Evet.
Zira zaman zaman evrak trafiğinde ya da işin seyri içerisinde eksiklikler olabiliyor.
Hı hı.
Bu eksiklikleri gidermek ancak elinizde doneler varsa bu doneleri kontrol ederek, ki bizde mesela biz kendi bir ekibimiz var. Hiçbir şekilde Almanya, Avrupa'nın başka ülkesinde değil. Bizzat kendim de iki dil bilmemle beraber müşteriyle, gümrükçüyle veya teslimat noktasıyla sürekli diyalog halinde olduğumuzdan dolayı çok hızlı ve spesifik çözüm odaklı hareket edip sağlıklı ve hızlı bir şekilde ürünün teslimatını gerçekleştiriyoruz. Bu bilgiler eksik olduğu zaman birazcık espritüel olacak ama papatya falı bakmaya başlıyoruz. İşte kimdi, kimi arayacağız? Bazen biliyorsunuz çok büyük kurumlar var, çok farklı kontak kişiler var. Doğru kişiye ulaşmak çok çok önemli.
Zaman alabiliyor.
Zaman dar. E, az evvel bahsettiğim gibi bir parsiyel yükleme ise dört beş tane farklı işletmenin ürünü var. E, herkese aynı hizmet ve aynı kaliteyi sunmak zorundayız. E, kimsenin mağdur olmaması için bu bilgiler bizim için çok hassas ve önemli. Bu yüzden işletmeler bu bilgileri ne kadar bizimle doğru paylaşırlarsa biz de bu sevkiyatı en hızlı ve en e, sorunsuz bir şekilde çözebiliyoruz.
O zaman buradan firmalara sesleniyoruz. Yükleme notasını lütfen gönderin ve yükleme notasında tüm, tüm detayları belirtin.
Kesinlikle unutmayın.
Yani bu aslında iki taraf için de zaman kaybı.
Aynen.
Çünkü yükleme notasını eğer detaylı bir şekilde göndermezseniz nakliye firması size dönüyor. İşte buradaki teslim adresi neydi, telefonu neydi, mail yazılmamış, o konuda bilgi verin. İşte ürünün araç yaklaşmak üzere vesaire şeklinde hem nakliye firmasına hem de yükleyici firma için zaman kayboluyor. Zaman da en değerli kaynaklardan bir tanesi. Yani parayı vesaire yerine koyabiliyorsunuz ama zamanın telafisi yok. Ama başlangıçta bir formatınızı hazırlayıp nakliye yükleme notası anlamında, yükleyici firmalar için diyorum, yükleme notası formatı hazırlayıp her seferinde bunu Düzgün bir şekilde doldurmaya alışkanlık haline getirirse yükleyici firmalar, bu hem onlar için kolaylık hem sizin için kolaylık. Çünkü onlar da bir kere yükledikten sonra onu gönderecek, artık o operasyon bir sorun çıkmadığı takdirde tıkır tıkır işlemeye devam edecek. Peki Hakan abi, nakliye firması seçmek de ciddi bir külfet bence firmalar için. Çünkü baktığımda birçok nakliye firması sürekli mail atıyor. İşte yeni yüklemenize bize talibiz, bizden teklif alın, bizden teklif alın. Hatta bazı firmaların şunu sorduğunu biliyorum. Hedef fiyatınız ne? İşte bin euro derseniz o firma size dokuz yüz elli euro vermek için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ee, yükleyici firmalar olarak, ihracatçı yap- firmalar olarak bizim nakliye firması seçerken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Valla ben bu konuyu şöyle özetleyebilirim. Fiyat tabii ki önemli günümüz koşullarında. Bu tartışılmaz bir gerçeğimiz. Ancak e, fiyat benim ifademle her zaman öncelik tutmanız gereken bir unsur değil.
Tek kriter değil tabii ki. Tek kriter değil.
Kesinlikle. Çünkü meşakkatli bir ürün üretiyorsunuz. Bunu e, tabii ki ekonomik anlamda kâr marjını yüksek tutmaya çalışıyorsunuz. Ancak bu işin sürekliliği çok çok önemli. E, nakliye sektöründe, özellikle kara nakliyesinde bu hizmeti sağlayan, e, dikkat etmeniz gereken özellikle bir e, forwarder diye tabir ettiğimiz acentalar üzerinden e, size tedarik araç bularak size hizmet sağlayıcı, bir de kendi öz varlıklarıyla hizmet sağlayıcılar. Her ne şekilde olursa olsun öncelikle ve öncelikle kalifiye yetişmiş elemanlar, hizmet kalitesi çok çok önemli. Bazen forwarder firma kendi aracı olmasa da bu servisi size sağlayan işletmeler olabilir. Ancak öz varlığına sahip firmaların yetişmiş kadroları, kalifikasyonu yüksek personeli ve bununla birlikte kendi araç ve ekipmanlarıyla sağlayacağı hizmet kalitesi her zaman için diğer firmaya göre daha avantajlıdır. Bu avantajı doğru kullanmak lazım. Her şeyin tamamen fiyat olmadığını, kalitenin gerçekten çok çok önemli ve sağladığınız bu hizmeti, yani ürününüzü en doğru ve en ehli ellere teslim etmeniz gerekliliğini de unutmayınız.
Ben bu konuda şunu da firmalara öneriyorum. Her zaman destek olduğum, danışmanlık yaptığım firmalara. Ee, sadece fiyata bakmamaları lazım. Zira e, büyük resme odaklanmaları gerekiyor. Bu sefer işte X firması en uygun maliyeti verebilirse taşıma anlamında bir sonraki sefer Y firması verir ama her seferinde bu sefer X'e taşıtayım, bir sonrakinde Y'ye taşıtayım, bir sonrakinde Z'ye taşıtayım dediğiniz zaman kümüleye baktığınızda çok daha fazla para ödüyor aslında firmalar. Bunun birçok firma farkında değil. O yüzden nakliye anlamında da sizin güvendiğiniz ve sizin ürününüzü sağlam bir şekilde yükleme yerinden varış yerine taşıyacak olan bir firmayla sürekli olarak çalışmak daha mantıklı. Zira o zaman hani her, her seferinde konuşuruz. Uzun vadeli düşünmek lazım, sürdürülebilir olması lazım diye. Siz o firmadan işte ayda bir yerine ayda üç tane dört tane yükleme yaptığınız zaman o firmanın da size karşı bakışı değiştiği için fiyatlara daha fazla güzellik yapma imkanı olabiliyor kaba tabirle. Esneme imkanı oluyor. O yüzden biraz daha sürekliliği öngörmek her konuda olduğu gibi bence bu konuda önemli.
Tabii bu
Sürekli nakliye firması değiştirmek çok sağlıklı bir durum değil.
Peki tabii ki bir de bu süreklilik size şöyle bir avantaj sağlıyor. Belli normda yoğun bir gönderi trafiğine sahipseniz, ihracat trafiğine sahipseniz doğru partnerler ya da doğru nakliyeci ya da taşımacı firmayla çalışmanız sizi daha rekabetçi koşullarda ön plana çıkarıyor. Bunu yaşadığımız örneklerden şöyle söyleyeyim. Avrupa'nın son zamanlarda niçin Türkiye'ye birazcık daha fazla rağbet göstermesinin altında yatan sebep doğru bir servis ağı, kaliteli bir hizmet sunuşu ve tabii bu sürecin kısa olmasından kaynaklanıyor. E doğru partnerler de size bu sürekli müşteri anlamında artı diğer müşterilerin kapılarını da aralıyor.
E, müşteriyi korumanızı sağlıyor aslında bir anlamda nakliye firmasının düzgün işini yapması, işini düzgün yapması.
Tabii ki. Müşteri de kolay kolay artık işin nakliye olayına fokuslanmaktansa ürün kalitesini geliştirmek, müşteri portföyünü geliştirmek, pazarlamanı ve bünyesini büyütmek adına daha fazla zamanı kendisine efektif olarak kullanabiliyor.
Pazarlama ve ürüne odaklanıyorlar. Kesinlikle. Firmaların yapması gereken de bu zaten. Firmaların odaklanması gereken iki konu var. Biri ürünü geliştirmek, inovasyon. İkincisi pazarlama. Yani firmanın sahibinin veya firma elemanının odağı en uygun nakliye firması nerede, en uygun gümrükleme ücreti hangi firmada, bunları araştırmak olmamalı. Benim sorularım bu kadar. Çok teşekkür ediyorum verdiğin abi bilgiler için. Benim için keyifli bir sohbet oldu gene. Umarım izleyenler için de yararlı ve keyifli olmuştur.
Valla ben de umarım bir nebze bilgiler, bilgilerimizi paylaşabildiysek ne ala. Sana misafir olmak gerçekten hoştu, keyifliydi. Çok teşekkür ederim. Şahsım adına, işletmem adına. Her zaman seve seve insanlara yardımcı olmak güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Farklı konularda içerik üretmemizi istiyorsanız gene yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz.